Yüzüme on beş kilo bir boya sürdüm. Sonra gittim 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 gittim. Aynaya baktım, kendimden kaçtım. Geri adım attım ve bir daha baktım. Baktım yanıldım, ay çok tatlıydım. Hadi öptüm tatlım. Bay bay.
Dost dediğim adama çileyli mi? Arzumu verdim dileğimi mi? Bir kızı sevdim yüreğimi mi? Derdimi
Bana sana bize bir şey olabilir. Sebebini biliyorum, beni yorabilir. Kafama gelen soruyu bana sorabilir.
Hiç umut yok. Her zaman çıt kırıldım bir kız olacağım. Çıt kırıldım.
Bu nasıl aşk, bu nasıl yaz, bu nasıl bir heyecan? Eskiden değil kalbim transparan. Kepçeydim, koydum, soğuktum yani ben. Isındı kalbim sen. Sonsuz geceler yana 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 yana. Uyku yatamadım, gah o yana gah bu yana. Uykularım kabus olup.
Wake your ass up, cause it's time to go beast mode.
Sen bizim mahalleye geldin geleli, canım bizden akıl kaldı nereye fikir. Bittik o endam eda nedir öyle hey yavrum.
No more, no more. I wanna fuck, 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 but I'm broken hearted. Cry, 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 but I like to party. Touch, touch, touch.
Peki telefonu ilk açtığımızda ne deriz? Hadi sakinleş biraz da.
Telefonu açar açmaz. Alo. Aa, bu bir insan işte.
Abi sınıftakiler bana laf atıyorlar.
Kim? Sana mı? Ne diyorlar?
Diyorlar ki şu havalara bak falan, sanki ejderhası var.
Ee sen ne diyorsun peki?
Ha, belki var. Ha?
Yazarım derdimi kendime, kaderim benle bu derdine. Fakir yar olmuyor zengine, diyor davul bile dengi dengine.
Hikayende yerim
yok muydu?
Seven kalbi kırmak
hoş muydu?
Umut verip bırakmak oldu mu? Söyle oldu mu?
Bağırdım çağırdım duymadın, yolunu gözledim Seviyorum dedim sevmedin. O zaman şimdi güle güle.
Her şey yolunda gibi gözüküyor oradan. Bıraktım zamana, geride kalana dayana dayana bittim çoktan.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır, çimeli gözleri derya deniz.
Kız sen nerelisin?
Bağcılar.
Bağcıların kızları taş, taş taş taş, taş taş taş, ta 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 taş, taş ta taş, taş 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 taş.
Papoy. Eh? Papoy? Makarana papoy. No, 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 no. Papoy. Ah, papoy.
You're trying what I want, what I really want. So tell me what you want, what you really, really want. I wanna, I wanna, I wanna, I wanna, I really, really, really wanna see you, see you.
Bam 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 digging dang dang.
Kulakların gayet iyi. Fakat beynin yok.
Why you over there looking at me while I'm with my girlfriend?
Utanma canım, sıkılma canım. Bana beni sevdiğini söyle.
Ah kalbim, ben senden çok çektim, söyle nedir bu halin, valla sen delisin delisin.
Aşkım baksana bana, aşkım, aşkım ağlarım ama aşkım.
Zor. Yavrum yemedi mi, annen demedi mi? Atıyorsun yükseklerden, tutmak zor olur tabii.
Deniyordum seni, sen seversin bunu.
Tatlım ne kadar onun fiyatı?
altı bin yedi yüz.
Paketli.
Bana sen gibi bakmadı kimse, beni sen gibi öpmedi kimse. Sen nereden çıktın geldin?
When I see you, I want you, want you, want you. My body, body go crazy, crazy, cause
Kiçi kiçi miau. Ben taş gibiyim, sen mal gibisin, bebek gibiyim ben.
Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we frown. Easy now, no need fi go down. Easy now, no need fi go down. Rock that, run that, this how we frown.
Bandır bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Ya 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 ya. Bandır bandıra ye beni hiç doyamazsın tadıma. Bütün numaralar bende, sende var benim farkıma.
No, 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 no. Okay.
You make me
Gun to my holster, and she's running through my mind all day. Shawty's like a melody in my head that I can't keep.
Press me up against your lips, let me feel, feel your lungs, and breathe me out. Press me up
Gülüşün, bakışın, oynayışın. Benimki geliyor, o da biliyor kalbimi yerden.
Yaz mı gelecek? Gönül bu sevdada. Püf, maşallah Allah'ım verdiğin güzelliğe hamdolsun.
Barbie gibisin, güzelsin ama plastiksin.
Beynimizi kullanalım hanımlar. Beynimiz orada boşuna mı var?
Bot mu giyerdin, kot mu giyerdin, siyah kazaklarını mı çok severdin, gece mi gezerdin, hazır mı yerdin, unuttum.
Denize ay vurmuş, gün doğmuş, çiçek açmış. Benim acım aşkımdan.
Sevgililer günü yine gelirken herkes ayrı bir panikken.
I was busy thinking.
Never mind, I'll find someone like you. I wish nothing but the best for you.
Let's go! Affet bu gece ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istedim. Karanlığı elimle bölmek istedim. Seni çok özledim.
Issız duvarlarda yankılar var. Kendimi unuttum, sen de bırak. Bana bir el uzat ki solmasın aşk. Let me love you, oh, oh, oh. I need your love, I need your love, I need your love, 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 love. Bağırdım çağırdım duymadın, yolunu gözledim gelmedin. Seviyorum dedim sevmedin, o zaman şimdi güle güle.
Ben taş gibiyim, sen mal gibisin, bebek gibiyim ben.
Bam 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 Mister Sandman.
Derdim olsun, kadehler dolsun. Ben kaybederken Azrail seyre dursun. Dinliyorsun, görmüyorsun, kurban ederler.
Bang, she shot me one time. Bang, she shot me two times. Bang, bang, bang.
Unicorn.
Ay yardım etmek mi istiyorsun? O zaman okul değiştir. Şehir değiştir.
Kalbimi alıp gelmedin, geri gelmedin, geri
Aa, sırf sen ülke değiştir.
I love you.
Tüm hayvanlar adına konuşuyorum. Artık bizi öldüren, bize zarar veren insanlarla aynı dünyada yaşamak istemiyorum. Hoşça kalın. Elveda.
Best emoji face. Here we go.
Mantar çorbası.
Güzel. Ee, şey de ne diyecektik? Puding de.
Puding.
Çiğ köfte de.
Kepte.
He?
Çiğ köfte.
Kimi doğayı, kimi ölüyü, kimi gideyi, kimi geliyi. Dünya döneyi, boş ver, hayat devam edeyi.